Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yaptığım Harry Potter alışverişini göstereceğim. Ee, bu kitapları teker teker topladım ama yine de göstereyim dedim. Bunları en son tanıtacağım hepsini. İlk başta birinci malzememiz Gryffindor'lu kupam. Hogwarts yazıyor altında şurada. Ee, Gryffindor da şurada üstte yazıyor. Burada da Gryffindor amblemi var. Ee, sonrasında işte bu bana sorarsanız güzel bir kupa. Yani hafiften şurası minik kesik olsa da yani can acıtmıyor. Orayı ojeyle kapattık zaten. Bence gayet güzel. İkinci maddemize geçelim. Ee, flama. Şöyle bir flama aldık. Nereden açılıyor? Ha. Açılamadı. İyi. Evet, bu da flamamız. Ee, çok güzel değil mi? Böyle çiçekli miçekli bence çok yakışmış. Kıvırıp koyalım kenara. Ee, sonrasında burada birkaç kalemim var. Yani bana sorarsanız çok güzeller. Şöyle görebiliyor musunuz? Net. İşte bunun üstünde Expelliarmus yazıyor. Bunun üstünde Reparo yazıyor. Bir dakika. Şöyle Reparo. Ee, bunun üstünde Lumos. Şurada Accio var. Herbivicus diye bir büyü var. Ne büyüsü olduğu hakkında hiçbir fikrim yok bu büyünün. Expelliarmus zaten başta tanıttım. beş tane kalem var böyle. Mabers nokta com'dan. Yani oradan da alabilirsiniz. Gidip mağazadan da alabilirsiniz. Biz mağazadan aldık bunları. Koyayım şöyle kenara. Sonrasında böyle bir bardağımız var. Bunu bir yerden almadım. Hediye geldi. Bana sorarsanız gayet güzel bir kupa. Burada Harry Potter ve felsefe taşı, felsefe taşı yazıyor. İşte <laughs> konuşamadım. Ee, burada Hogwarts şotumuz var. Bana sorarsanız mükemmel. Burada bir tane Harry Potter'lı çorap var. Açayım da göstereyim. Gördüğünüz gibi şurasında Harry Potter'lı desen. İyi.
Burada da aynısının Gryffindor'lusu var. Evet, arka planı şöyle gri. Şurada Gryffindor'umuz. Mükemmel. Bir de o kalemlerle yazacak bir yere ihtiyacımız var değil mi? İşte bu yüzden ya aldığımız bu Gryffindor defteri. İşte şuna bir sayfayı açayım. Şöyle sayfaları var. Şurada minik bir Wizarding World e, amblemi var. Bana sorarsanız böyle çizgili çizgili güzel olmuş. Burada da kazak deseni gibi. Baklavalı. Hmm, sonrasında evet aldığımız bu tişört var. Evet, bana biraz büyük. Ama bence olsun, çok güzel. Bir de ben e, logolarda şu e, işte desenleri falan değiştirmenin çok hoş olduğunu düşünüyorum. Şöyle e, mesela kartalı değiştirmişler. Yılan daha süslü. İşte arasında porsuk var. Çok güzeller. Sonra bu sefer bize e, bilgisayar markası da olan H P şeklinde bir tişört var. Altın işlemeli böyle lacivert. Şurasındaki Snitch'e bayılıyorum. Zaten tek başına H P çok anlamsız olurdu bence zaten. Bir de şöyle bir taytımız var. Harry Potter'lı. Bir de üstümdeki şu sweatshirt var. Hogwarts'lı. Şöyle bir sweatshirt'ümüz var. Şimdi geçelim daha büyük şeylere. Hatta daha küçük. Ee, bir tane çanta almıştık. İşte Harry Potter yazıyor şurada. Şurada ölüm yadigarlarının işareti ve burada yazılarla ölüm yadigarlarının öğeleri yazıyor. Mesela şurada The Elder of Wand, Together, The Wake, Master of Death. İşte böyle yazıyor. Mesela Secret Secret Tition Stone böyle. Üstünde e, bu normalde sade bir çantaydı ama ben e, yine ayrıca aldığım bu rozetleri üstüne taktım. Muggle Studies. Bu da çok tatlı bir Hedwig. Çok tatlı. İşte Dobby is free yazıyor burada. Burada dokuz üç çeyrek var. Burada da Hogwarts Alumni var. Alumni. <laughs> Söylemesi çok güzel.
Sonrasında bir de son aşamamız olan seri kitaplarım var. Bu Harry Potter eşyalarının arasında en değer verdiklerim bunlar. Mesela birinciden başlayalım. En alttan çıkartalım. Oh, bayağı ağırlar. Bu birinci kitap Felsefe Taşı, yeni baskılardan bu arada bunlar. Böyle. Arkasında Harry'nin mektup gönderen bu baykuş var. Tatlı. Hatta çok tatlı. Şöyle dizmeye devam edeyim. Başında da Harry Potter bize gülümsüyor. Şurası böyle katlanmış da. Ne yapalım artık. Burada tamamen sapasağlam ee, Harry. Aslında tamamen sapasağlam diyemeyiz. Çünkü bir Basilisk'le savaşıyor. Burada bir e, yanlışlık var. Dur. Çünkü burada tek gözünü oyuyor. Ve diğer gözüne baktığında Harry'nin ölmesi gerekiyor ama ölmüyor. Bir şekilde başarıyor hayatta kalmayı. Sağ kalan çocuk. İki seferde de sağ kalıyor. Bir sürü seferde de sağ. Burada Go so Godric Gryffindor'un kılıcı var. Böyle yakut işlemeli. J K Rowling yazmış bunu da. Evet. Ya, bu da kapağını en beğendiğim kitap olan üçüncü. Böyle bir dolunayda bu Patronus'la çok güzel gözükmüş bana sorarsanız. Ee, bu da gayet güzel bir kitap. Burada da kalın bir kitabımız olan altı yüz altmış sayfalık dördüncü kitap var. Burada Macar Boynuz Kuyruk. Burada da üç altın üçlümüz var. Bu da güzel bir kitap. Yani okuduğumda en sevdiğim kitap yedi idi de o ayrı. Bir de serinin en kalın kitabı olan bu tuğla kalınlığında beş var. Ee, burada testraller var. Bu da, bunu da okudum. Sonra altıncı kitap olan Melez Prens var. Burada muzip bir bakışta Draco var. Altıncı kitap bu da. Burada da Dumbledore Harry'yi ateşle koruyor.
Burada da son kitabımız, en sevdiğim kitap olan yedinci kitap var. Evet. E, videomuz burada son buluyor. Ve bunların hepsini de okudum. Sizin de okumanızı tavsiye ederim. Evet işte videomuzun sonuna geldik. Güzel ve eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. O zaman kanalıma abone olmayı ve videomuz, videolarıma like atmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın, mutlu kalın.